Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar efsane mi efsane Vikendi'de görünmezlik bug'ı ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bana dediniz askere gideceksin abi, saçını sal. Biz de saçımızı saldık. Bugünkü yayında da saçım salık, rahat olun. Saçım salık baba, takılacağız bir hafta, son 8-9 günümüz. Son bir hafta 10 gün saç salık takılalım. Ne 10 günü be, 9 gün mü 8 gün mü ne kaldı? Hemen arkadaşlar silah alacağım. Çünkü biliyorsunuz rank kasıyorsan silahın olsun. Gençler eğer Squid Game falan gibi dizileri izlemek istiyorsanız ama bir yandan da rank mı kasmak istiyorsunuz? Bu bug'ı yapacaksınız. Çok kolay. Şimdi hemen görünmezlik bug'umuzu yapalım. Şöyle dizimi izlemek istiyorsunuz Netflix'te. Ondan sonra rankta mı kasmak istiyorsunuz? Abi işte Tarzan Rıfkı'dasınız. Gel. Hemen şöyle şuradan şunları bir alalım. Seri bir şekilde lootumuzu yapalım. Kitimizi, mitimizi, cartımızı, curtumuzu toplayalım. Ondan sonra görünmezlik bug'ıma seri bir şekilde geçelim. Vallahi chat, akşam yayını kaçta açayım? Tabi size kalsa şu an yayında olmam lazım benim. Şu an. Şu an. Chat erken açacağız, erken bugün, erken bugün dışarıya çıkmayacağım. Bugün erken yayın açacağım da niye çanta yok ya? 8x var. Çanta yok. Hap var. Alamıyoruz. Seviye 3 kask var. Her şey var. Her şey var. Her şeyden yana sıkıntımız yok da. Gereksiz bir şey 556'ya at ya. Ne yapacağız 556'ya? At at at. Şöyle. Nereye baktım? Buna baktım. Buna baktım. Şuna bakacağım galiba. Buna baktım mı? YouTube. Bakmadım değil mi? Yok. Bakmamışım. Çantada bulduk. Arbalet var. Mesela şu sargı bezlerini al baba. Kit bulamıyorsan alacaksın ya. Şöyle. O mis gibi. Ver baba. Kit yoksa sargı bezimiz var. Almayacağım ya AK AK. Bizim AK ile AK ile işimiz olmaz. Thompson'ımız var. 556 var. Şunu alayım hocam. Alayım, lazım olur. Ya ver, mermiden yana sıkıntımız olmasın da. Tamam ya, gidelim. Şimdi bu loot bize yeter. Sağlık açısından yeter. Şimdi arkadaşlar Kozmodrom'la Coal Mine'nin ortasına geleceksiniz. Nasıl mı ortasına geleceksiniz? İzleyin beni. Takip edin bebeklerim. Takip edin. Kozmodrom'la Coal Cool Mine diyelim ya. Cool, Coal demeyelim. Cool diyelim biz buna. Coal Mine'nin hemen hemen böyle ortasındaki deniz ya da nehir ya da ırmak, donmuş ırmak deniz var ya, pat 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 yürüyoruz üzerinde. Pat pat yürüdüğümüz hemen. Dayı bura çok yüksek. Benim yükseklik korkum var.
Hemen abi bak, Kozmodrom'la Mine'nin ortasında. Haritayı bak büyütmeme bile gerek yok ya. Yazı C'nin yanındaki buraya geliyorsunuz. Bak. Bak burası ya denizmiş ya ırmakmış ya bir yermiş işte burada donmuş. Vikendi biliyorsunuz buzul. Kozmodrom'un C'sinin hemen buraya geldiniz. Bakın burada bir gemi var. Bu gemiyle ne yapabiliriz? Yerin altına girme bugu mu yapabiliriz? Yoksa geminin içine girme bugu mu? Düşünün, geminin içine kadar girebiliyoruz. Bu arada saçlarımı göstereyim. Gidecek. Bir hafta sonra gidecek. Bir hafta sonra gidecek. Lan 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 oğlum mikrofona dolandı lan, çık lan. Şimdi şöyle fark etmez. Nasıl durduğunuz, nasıl hareket ettiğiniz fark etmez. Yavaşça geliyorsunuz. Birinci de olmadı mı? Allah'ın hakkı üçtür. Yavaşça gel. İkincide de olmadı. Biz üçüncüde yapacağız galiba. Şöyle. Üçte de olmadı. Demek ki bizim hakkımız fazlaymış gençler. Şöyle geliyorsunuz. Dörtte de olmadı. Allah'tan hızlı hızlı deniyoruz. Sıkıntı yok. Ha. Baba. Şimdi bizim hakkımız 5'miş arkadaşlar. Buraya geliyorsun. Telefonu koyuyorsun. Nescafe'ni yapıyorsun. Netflix mi açıyorsun? Blue TV mi açıyorsun ya da herhangi bir sistemi açıyorsun. Baba geçiyorsun. Şu hareketi yapıyorsun. Dizini açıp izliyorsun. Burada bir yandan da rank kasıyorsun. Bu kadar basit. Bak. Kimsecikler sizi göremez. Şu an biz bak neredeyiz? Bak. Bak. Şöyle göstereyim. Bak. Şöyle. Bak biz buranın içindeyiz dayı. Buraya geliyorsun. Burada rankını kazıyorsun. Aynen kazıyorsun. <laughs> Kasıyorsun. Dizini izliyorsun. Ciddi anlamda dizi izleyebilirsiniz bu arada bak. Yanımda benim 4 tane hapım, 2 tane kitim, 25 tane sargı bezim var. Alana gitmeyeceğim. Mesela burada şu an alan dışıyım. Ne kadar dayanabilirim? Onu göreceğiz. 4 tane hapım var. Bak. Aha, troll de yapabiliriz. Dur. Olay şimdi trolle döndü. Bekle YouTube. Olay trolle döndüyse burada ben varım. Saçlarımı da saldım. Daha da şerefsizim. Bak. Şimdi nerede bizim bu oğlan?
Botu gerçek adam öldürdü. Fark ettim, fark ettim. Bot botu öldürmedi. Duy benim sesimi ya. Gel buraya da biraz troll yapalım. Gel. Istırırım seni, gel buraya. Aha. Vallahi geldiler. Hı. Şuna bak. Puşta bak hele. La selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan oğlum. Ama sabrımı zorluyorsun Mahmut. Mahmut sabrımı zorluyor Mahmut. Mahmut. Ya göremiyorum ki. Şeyden göremiyorum. Geminin böyle baktığın <laughs> zaman gözükmüyor. Bak çok sinirlerim bozuldu Mahmut, senin ananı avradını bak, soyunu sopunu sülalenin geçmişini. <laughs> Bulurum giderim bak. Lan çıkıp vururum ha istesem ya. Dölleri trolleyeyim diyorum. Döl inat ediyor ya. Puştu var ya, şimdi de baysaydım çıkıp vuracaktım. Kafamda bak ilk baydığımda bile çıkmak vardı. İkinci baydığımda da lan çıkayım vurayım dedim. Vurmadım, insanlık yaptım. Mahmut senin ben soyuna sopuna sokayım ya. Piç, şurada videodayız. Vallahi saçımla boğarım ha seni. Mahmut. Mahmut eğer bu video senin karşına çıkarsa senin var ya soyuna sopuna sokayım ya. Bak. Cibiliyetini soktum Mahmut'u. Bunlar kesin Arap ha. Türk de değil bunlar. Ana keşke 5'e alsaydım ya. Niye 5'e almadım ki? 5'e alsam o geminin duvarını görmezdim. Oyun şeye gidiyor. Buga düşüyor.
Bak çok gıcık aldım. Arkadaşlar <laughs> troll yaptık. Troll yaptığımız halde. Ya sinirlerim Mahmut'tan çok gıcık aldım ya. Eminim ki Türk değil. Türk olsa sesini açardı. Türk değil. Bunlar piç Arap. Keşke öldürseydim bu piçleri ya. Türk değil ya. Zaten biri Arap. Bunlar bilerek ismini böyle koyuk. Türk bayrağı koyuk. Kendi bayraklarını bile koymuyorsunuz. Bu kadar karaktersiz şerefsizsiniz oğlum siz. Ya uf, gıcık aldım. Oğlum bunları öldürecektim ya. Onun bunun çocukları ya. Keşke öldürseydim ya. Piçleri çıkıp vursaydım ikincide. İkinci baydım lan, birincide bile düşündüm ha. Dedim ki bunları öldürsem mi öldürmesem mi? Sonra ikinciyi baydım. Çıkayım dedim. Dur ya dedim. Bakayım belki pes eder dedim. Piç yine geldi lan dedim. Anasını avradını, son pişmanlık neye yarar? Keşke öldürseydim. Gıcık alıyorum böyle karaktersiz. Onun bunun çocuklarından gıcık alıyorum. Arkadaşlar. Bir. Bu ne ya? Dur şurada çarkımız var. Şu çarkları çevirelim bari. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Al o ikiyi götüne sok PUBG. Sen de bak beni çıldırtıyorsun. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Akşam yayında görüşürüz. Deli gibi oda kuracağız. Bay bay.